Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe.
Ben de Ahmet Şeref.
Bugün Ahmet Şerif'in evindeyiz ve ne yapıyoruz Ahmet Şerif, söyler misin? Oyuncaklar. Oynuyoruz.
Oyuncaklar mı oynuyor?
Aha. Bugün arkadaşlar oyuncakları oynayacağız. Hatta arkadaşlar
Eğer videoya 7 like gelmezse Efe ölür. Geldi.
eğer videoyu atarak gelmezse ölür. Ahmet Şerif geldi.
Aa, kanka beni çek.
Pum pum pum. Arkadaşlar bir dakika. Ahmet Şerif zaten gözüktü.
Kanka beni çek.
Bakın.
Aa!
Ay ay ay.
Asa.
Totiş.
Hastane yana.
Yok. Kanka bu oyuncak ya, anlatmıyorum o kadar da.
Aa!
<laughs> Daha değil. Arkadaşlar üstelik bir de böyle gemi var galiba, gösterebilirim değil mi Ahmet Şerif?
Evet. Aman aman düşmesin de.
İzin varsa. Ama benim en sevdiğim alandan bu. Çünkü burası açılabiliyor bakın. Ben burada kapadım ama şurada adama falan var.
Ya.
Bakın göstereyim size. Bu şey, bu geminin bir parçası.
Ay, Mickey Mouse'un feneri. Oh!
İşte bakın bu kap, işte bakın bu.
Ben bu adamı biliyorum. Ben bu adamı bunu da biliyorum.
Bu. Böyle şeyler var. Bugün ne oynayalım? Bunu mu oynayalım abi şeyle başka bir şey mi oynayalım?
Bunu oynayalım.
O zaman arkadaşlar biz şimdi oyunumuzu kurup ya
Hemen geliyorum. Bu arada burada da kedi
arkadaşlar bakın kediye bakın ama geldi buraya.
oyuncağı duyunca hemen geliyor arkadaşlar. Sormayın. Bakın mama derseniz gelmez. Ders derseniz de gelmez. Ama oyuncak gelseniz anı deseniz anında.
Şimdi bunu nereye koyacağız ama?
Şimdi kanka ben bu oyunu bebekliğimden beri oynuyorum, biliyorum yani.
Hey ben kaçan kamerayı nereye koyacağız ona düşünüyorum.
Kamerayı şuraya koyuyoruz.
Şurada koyabiliriz. Aslında yok, koyamayız.
Evet de. Bak şu kutuya koyabiliriz.
Şuraya. Burası nasıl?
Güzel. Şurada çıkartalım.
Sen böyle ayağa çekebilir misin?
Bu fener Mickey Mouse'un, o yüzden bu köşeye koyuyoruz.
Bakın arkadaşlar burada bir tane bir bakın bu düşmanımız bu.
Arkadaşlar.
Düşman bu.
Bakın burada ne var.
Anne ne yapıyorsun kedi?
Arkadaşlar.
İşte kamera değil.
Burada iskelet var.
Ya da kamerayı değil. Kamerayı değil.
Burada da benim en sevdiğim karakter Kaslı Korsan.
Çıktı mı?
Ben bu karakteri oynatacağım. Az kaldı kankam. Ve bu neymiş? Bu da kaptan yardımcısı. O yüzden bunu buraya koyuyoruz. Ve şimdi
Arkadaşlar neyse biz fazla uzatmayalım. Biz oyunu kurup geliyoruz o zaman.
kaptanı... Dur kanka bak. Dur durdurma.
Niye?
Hayır durdurma, bir şey göstereceğim arkadaşlara. Karşınızda geminin kaptanı geliyor. Hazır mısınız? Dırırırı. Dırı. Birazcık kaylan. Bunu alıyorum ben görevlikten ve oyunumuz hazır.
Neyse. Ay.
Dur, hazır değil. Ben hazırlayayım öyle.
Neyse biz hazır geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunumuz hazır.
Evet.
Ama bunu koymadık kanka bak. Ben bunu ayarlayayım. Sen şunu bir al.
Bu benim değil.
Evet. İşte dursun orada. Arkadaşlar burada bakın pompalarımız var. Bunlar tabi depoda kalacak. Ondan sonra içinde kılıç vesaire var. Bakın. Bu kılıç şimdi burada kalsın. Bu topla da ne yapıyoruz derseniz bakın. Bu içindeki düğme var ya. Topu buraya bastırıyoruz. Şu anda girdi içine. Şimdi bakın ne olacak. İyi izleyin. Gördünüz mü? Vurduk topu şu anda.
Şey bu arada. Totuma geliyordu.
<laughs>
O neydi?
Kaptan öldü.
<laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi çok komik bir şey yapacağım. Kaptan öldü. Kaptan öldü.
Bir dakika, o benim karakterim. Haydi lan sen pum.
Oy. Al kanka bunu da hadi. Ve başlayalım da bunu buraya, bu burada kalsın kanka bak bu buraya daha çok yakışıyor aynen.
Al şunu kanka. Bu.
Ha o da deponun sahibi.
Tom.
Topumuz, topu orada mı?
Tüh.
Dur. Bir topu ver kanka bana. Bu topumuz depoda kalacak.
Arkadaşlar fazla gözükmeyebiliyoruz. O yüzden özür dilerim. Başı açık çekeyim.
Şimdi bunu da arkadaşlar nereye koyacağız derseniz tabii ki de buralara koyacağız.
Aa! Koymayacaksın.
Tabii ki de buraya, bunu da buraya koyacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi
Tamam bir şey diyormuş. Bu tamam şimdi oldu.
gemimiz hazır.
Hazır.
Oyuna başlayabiliriz.
Şimdi kaptan sensin değil mi?
<laughs> Evet aynen. Yalnız bu adam uykucu, o yüzden buna ceza veriyorum ve bir gün boyunca yer değiştiriyorsunuz. Evet, bundan sonra sen daha önemli bir karaktersin. <laughs>
Hey o benim karakterim.
Evet işte sen buraya uzanırsın ama ya değil mi gelip? Hadi o zaman şimdiki durağımız bilmiyorum.
Abi benim anneanneme bir tane borcum vardı. Anneanneme gidebilir misin ya?
<laughs> Tamam gidiyoruz. Di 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 di. Şampiyon.
Abi düşüyorum.
Tut kaptan. Çabuk geri gel. <laughs> Anneannene geldik.
Ya geleyim abi.
İn aşağıya.
Ha, pum.
Anneannesi
Abi ya, ben tam olarak 1000 TL istedim. Bu nasıl bir şeydir be?
1000 TL mi?
Ha?
Lan gemimizde 5 kuruş yok. 1000 TL'yi nereden bulayım ben sana?
Yo yo, ben verdim ki, bende 10.000 TL vardı.
O zaman gidiyoruz. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Şimdi nereye gideceğiz?
Abi. Düşmanların olduğu yere.
Ay oraya ben oynatıyordum. Artık düşmanların olduğu yere gidelim. Silahımla herkesi vururum. Tamam gidiyoruz. Dı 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 dı. Orada bir iskelet var. Herkes ateşe.
Ama iskelet gözükmüyor bu arada.
Orada iskelet var. Herkes ateşe. Çabuk.
O sırada benim karakter uyuyordu.
Ve iskelet kaptan ve arkadaşını tuzağa düşürdü. Aa düştük.
Ay, pum.
Uy.
Çocukların yanına. Burası serbest değil mi ona?
Anne.
Ay çok özür dilerim. Pardon.
Arkadaşlar bir dakika.
Hayır. Tuzağa düştü. Bim bım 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 bım. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Bir dakika. Videomuzun konusu sizin kediniz var mı? Benim kedim değil ama şef kedisi. Benim kuşum vardı, öldü benim.
Hadi kanka şimdi devam edelim.
Ah. Bu arada arkadaşlar bu bizim ikinci videomuz ve kanala abone oldunuz mu?
Artık gemi.
Çok güzel videolar gelecek. Evet, takipte kalın.
Artık bu geminin kaptanı benim. Herkes bana hitap edecek.
Pum!
Oo! O sırada benim karakter. La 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 la. Yardım edin.
Pum!
Yardım edin.
Heh, çabuk götürmem gerek.
Kanka kaptan nerede?
Bilmiyorum.
Ah! Ne oluyor? Harekete geçtik mi kaptanım? Ne oldu? Ah! <laughs>
Aa, düşüyorum.
Ah!
Aa.
Ya! <laughs> Ya!
Geri gidiyoruz, geri gidiyoruz.
Durun.
Adamı üstüne çıkmamız gerek bu arada.
Bir dakika. Kanka şunu koyayım şuraya.
Kanka ikincisi bir dakika bir şey olmuş. Kanka çok çekim. Kanka birazcık şey kay. Çok kay geçmişsin, bir şey gözükmüyor. Aa, ne oldu? Heh.
<laughs>
Arkadaşlar neyse biz oyun oynamayalım bence.
Niye?
Başka bir şey yapalım bir dakika.
Bak şimdi kaşımı yok edeceğim.
Kanka bu oyun çok büyük. Ay ayağım gitti.
Ah, iyi misin? İyi misin? İyi misin?
Ay vallahi bir şey. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Tuttum.
Hadi abinden oraya git. Kız süpürdüm beni.
Ay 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 ay.
Kız süpürdüm. Aşk olsun.
Ahmet Şerif.
Niye açtım kapattım kapıyı ittirme.
Arkadaşlar Ahmet Şerif kaçıyor.
Aa, can şirkeşmişi. Sen oh.
Hey sen. Bu en iyi kardeşlik grubuna abone olmadın mı? Ha? Olmadıysan çabuk ol. Yoksa bir şey olmaz. <laughs> Dikkat, köpek var. Ding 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 ding. Hadi gel biraz kalk.
Bir dakika dur. Şu abiyi alacağım.
Arkadaşlar.
Çabuk şunu gidelim.
Ben asker gidiyorum. Hadi beni uğurlayın.
Hayır.
Aa, koruyucu. Koruyucu geldi ama kaçtı.
Çık çık. Sen beni vur ha? Vur, ben seni vurmayayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Arkadaşlar, eğer videoya abone olup like atmazsanız Efe birazdan ölecek. 3, 2.
Tövbe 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 tövbe. Kim ölecekmiş?
Kanka çabuk.
Pardon mu? Küçük adam Efe ve TV ölmez.
Kanka.
Bu savaş bitmez.
Dur, dur. Kanka bir komiklik yapacağım. Dur. Beni öldürmeden önce daha lahmacunumu bitirmedim. Lahmacunumu bitirmeme izin ver.
Hayır.
Ne olur ama ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
İyi tamam.
Ama bitirene kadar bir şey yapmayacaksın. Söz ver.
Ay tamam söz.
<laughs> Bu lahmacunu asla yemeyeceğim.
Ulan ya inanmıştım.
Aa, gitti galiba. Yiyebilirim. Nom nom nom.
Veriyordu.
<laughs> Kanka.
Arkadaşlar bu videoda
Sen konuş. Ben tuvalete gidiyorum.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Gel gel bitirelim de öyle.
Anne, anne.
Bu videoda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. En iyi kardeşlik grubuna, AŞB ve hayvanları kanalına, Küçük Adam Efe TV kanalına abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like atmayı Sizi çok ama çok seviyoruz.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.